Yangınla mücadeleye giden itfaiye eri işte bu 300-400 derece sıcaklığa dayanan kıyafeti giymek zorunda. Üstelik bu kıyafet ıslanmadan önce 20, ıslanınca ise 50 kilogram ağırlığa ulaşıyor. Üstelik bu kıyafetle hem çevik hem de hızlı olmak zorundalar.
Adım Ahmet, soyadım Davşan. 2 yıldır itfaiyede görev yapmaktayım. Bu okulun, bu bölümünü okudum. İtfaiye bölümü okudum. İşimi severek yapıyorum. Isparta merkezde yaşıyorum. Olağanüstü durum olduğu için Antalya'mızda yangından dolayı burada bulunmaktayım. Geçen hafta evlendim. Rezervasyon yaptırmıştım. WhatsApp'tan bizim grup toplantımız olduğu için mesajı görerekten benim de arkadaşlarımın yanında bulunmam gerektiği olduğundan dolayı rezervasyonu iptal ettirerek eşimi evimde koyup yangınıma müdahale etmeye geldim buraya.
Balayına gitmedim, buraya geldim.
Balayına gitmedim, buraya geldim. Yangına girerken yani stres ve gerginlik olmaması lazım. Ekibimin sağlam olduğu için kendimi güvende hissediyorum.
Sola yanaş, sola yanaş. Oğlum gitmeyeceksin, yanaşacaksın. Yanaş sola. Yürü bas. El freni yürü, el freni yürü. Çek el freni.